Evet, mobil klimamız geldi. Airfel marka. Mobil klimanın en büyük avantajı tak çalıştır olması. Yani montaj, duvar delme, dış ünite vesaire o tür dertleri yok. Bir de istediğimiz odaya taşıyabiliyoruz. Soğutma kapasitesinden gayet memnunum. Ee, onun dışında bir miktar gürültüsü var ama yine de bence serinlemeye değer. Şimdi mobil klimalardaki en büyük sorun sıcak havanın dışarıya nasıl tahliye edileceği. Bununla alakalı YouTube'da baktım, birkaç video var ama yine de çok tatmin olmadım. İnternette de tülden yapılmış pencere aparatları satılıyor. Açıkçası bin dört yüz lira, bin beş yüz lira gibi saçma sapan fiyatlar vermek istemedim. Nasıl performans göstereceğinden de çok emin olmadığım için kendim bir çözüm oluşturdum ve bu çözümü, e, sizlerle paylaşayım ihtiyacınız olması durumunda. Ne kullandım? E, bu şeffaf kalın plastik bir malzeme. Genelde masa örtüsü olarak kullanılıyor. E, şeffaf ve dediğim gibi kalın olması önemli. İkinci bir nokta, bunu pencerenin dışından yapıştırıyoruz, dış pervazına. Bunun için de yine oldukça sağlam olmasına dikkat ettiğim, kuvvetli olması önemli olan çift taraflı bant. Şurada görüyorsunuz. Uygun ölçülerde kesmeniz lazım. Ben mesela biraz azıcık dar kestim sanırım. Dolayısıyla yapışkan bir miktar, e, dışa taştı. E, dediğim gibi dört tarafından uygun ölçülerde bu şeffaf plastiği kestikten sonra çift taraflı bantla, e, pencerenin dış pervazından sağlam bir şekilde, e, yapıştırıyoruz. Ve, e, burada da uygun çapta delik açaraktan ilgili aparatı taktım ve boruyu dışarıya verdim. Gayet memnun oldum açıkçası. Tavsiye ederim sizlere de. Unutmadan şu kısmı da ekleyeyim. Peki pencereyi nasıl kapatacağız? Burada zaten bunun, e, takma aparatı var. Onu çıkarttıktan sonra gayet güzel bir şekilde penceremiz kapanıyor. Aynı şekilde açtığımız zaman da tekrardan, tekrardan borumuzu buraya monte edip klimamızı çalıştırıyoruz.